Evet. Geldik sonunda. Kanka çok güzel martıların sesi değil mi? Kuşların. Evet evet. Bir an önce denize girmek istiyorum. E, üzerimize böyle giremeyiz ama. Tamam, biz de üzerimizi değiştirelim. Ne olacak sanki? Bir tane poşet. Kanka poşet bula bula bunu mu buldun ya? Yani. Hadi koy sen de koyacaksan gözlüğünü. İyi koydum, tamam. Ama şapkanı koyamazsın. Çok büyük. O zaman ben de öyle kalırım. Tamam, sen bilirsin. Ben üzerimi giyineceğim. Hı. Yakışıyor mu bir bakayım. Yakıştı mı kanka? Evet evet, çok güzel oldu. Ben, sen de. Sen de. Bunları ne yapalım? Şöyle koyabilirsiniz hanımlar. Size geri vereceğiz. Tamam. Evet. İnsanlar. Burada hayvan dostlarımla güvendeyim.